Merhabalar arkadaşlar. Wolfschanze 1944'te yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hitler'i öldürme operasyonunda bir tane evin arka köşesinden geçen farklı bir bölgeye geldik. Ve şu an o bölgede operasyonlarımıza devam edeceğiz. Bir tane adam geliyor, şunu indirelim. Tank var. Tank var. Onu gördüm. Bir dakika. Bizim bir bazukamız var. Aa, bir dakika. Bir dakika. Şimdi canımız iyi. Vay. Motosiklet iyi de şeyi kötü. <laughs> Sürüş teknikleri kötü. Tanka da mı biniliyor? Oha. Ya bir dakika, şöyle bir durum var. Tanka biniliyor ama tank sürülmüyor. Bir dakika. Şimdi tankla ilerleyebiliyoruz normal şartlarda ama tank sürülmüyor. Onu da oyunun 2000 yılında çıktığına verin. Tamam, devam ediyorum tanksız bir şekilde. Tanka gerek kalmadan ilerliyorum. Aa, bir dakika, o düşman tankı. Heh. İyi, güzel, en azından bir bazukamız var. Tamam, devam ediyoruz şimdi. Elimizde bir bazuka var. Güzel.
Şöyle devam edelim. Şimdi normalde o sürülen tank ile buralardan geçiyor olmamız lazım. Ama sürüşte bir bug oluştuğu için biz yaya olarak devam edeceğiz. Evet, bir tane bölgeye geldik. Şurada bir kayıt çekelim. Burada bir kayıt çekelim. Devam ediyorum. Aa, tam karşıdan dolaşmak zorundayız. 27 canımız mı kaldı? Tamam, buradaki elemanı öldürdüm. Heh. Bunları da öldürdük. Güzel. Şuradan ilerliyorum. Köprüden geçip düz devam edeceğiz. Önüme geleni de indireceğim böyle giderken. Farklı bir mekan, farklı bir konsept. Güzel. Aa, tank geliyor. Heh. Tamam, tankı da yok ettik. Süper. Buradan devam ediyorum tekrardan. Şurada bir kayıt daha çekelim. Bayağı uzun bir yer. Aslında buraya o tankı sürebilseydik tankla daha hızlı gelebilirmişiz. Onu anladım. 27 canım var.
Buradaki adamı da indir. Oh, süper. 87 can. Muazzam. Bayağı iyi. Bekle, bekle, bekle. Bekle, tamam, bekle. Heh. 73'e kadar düştü can. Tamam. Böyle uzak mesafeden indirebildiğimizi indireceğiz. Şimdi o çok tehlikeli. 83, 93. Şunu da indir. Heh. Süper. İlerliyoruz, evet. Çok değişik bir bölgeye geldik. Biz Hitler'i öldürmek için yola çıkmıştık. Ne ara, nasıl? Buralara geldik derken karşıma doğru iki tane... Uuu, iyi geliyor yalnız. Bekle. Hı. Lan ölmedi ya. Vallahi öldüremedim. Bak işte. Bak. Bu hiç olmadı. Uzun yolu bir daha gideceğiz bunun yüzünden. Neyse, orada karşımıza kimin çıkacağını gördük. Şimdi şurada bir can oluyor. Onu alacağız önce. Orada ölmeseydik güzel olacaktı. Heh. Onu tekte indirdik. Hı. Şunu da indirdik. Güzel.
Bunları al. Şurada da bir kayıt çek. Devam ediyorum. Şimdi karşıma bir sürü asker çıkacak. Bir tane kırmızılı bir asker vardı. Ona bir bakalım önce. Tamam. Bunu da gördüm. Güzel. Hepsini öldürdüm buradakileri. Bak şu eleman neci? O eleman neci geliyor üstümüze. Heh, öldü. Şimdi bir dakika, o neyin nesiymiş bir bakalım ona. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Heh. Aa, keskin nişancıymış. Vay. Keskin nişancıymış o. Bir tane keskin nişancı tüfeğimiz oldu. Çek kaydı. İyiymiş, sağlam tüfek. Düz ilerleyeceğiz galiba. Aa, bir tane tank geliyor. Vuramadım. Heh, şimdi gitti. Devam ediyorum. Şimdi bu bölümün biraz uzun sürmesinin sebebi de kayıt almadan ölmemiz. Bir de tankı süremiyor olmamız. O tankı sürsek daha hızlı şimdi buralara geldiydik bile. Hı. Bu ikisini de öldürdük. Şimdi şu keskin nişancı tüfeğini ver bakalım bir. Allah Allah.
Lan şu daha iyi vuruyor. Hı. Ben dedim dürbün zoom falan var. Bayağı iyi. Yok, bir lüksü yokmuş yani öyle. Şimdi bir yere daha geldik. Şurada bir kaydımızı çekelim. Sonra devam edelim ama öncesinde canımızı fullleyelim. Tankı da indirdik. Bayağı iyi. Güzel. Muazzam oldu şu an. Bir tane köpek var. Onu da indirdik. Burada bir yerde bir asker sesi duydum. Şimdi bir dakika. Karşıda bir tank var. Şu da sürülebilir bir tank mı? Bir kayıt al. Aa evet. Sürülebilir bir tank. Evet, kayıt aldığımızda iyi oldu. Neyse, tank sürme konusunda bir bug var. Bunu görmüş olduk. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Normal devam edebiliyoruz. Tamam, buradaki askeri de öldürdüm. 100 canımız var. Süper. İki tane daha asker çıktı. Onları da indirdik. Devam ediyorum. Süper. Şimdi buraya doğru geldim. Evet, kapalı burası. Ha, bekle. Çatlak duvar.
Çatlak duvar. Evet. Çatlak duvarı el bombasıyla ya da herhangi bir bazukayla kırabiliyorduk. Kırdık ve bir tane tünele girdi. Tünelden devam ediyoruz şu an. Şimdi tünel nereye gidiyor? Bir dakika. Burada biri daha var. Şunu da indireyim. Tamam. İki asker daha varmış tünelde. Onları da indirdik. Ve tünelin ortasından devam ediyoruz. Tamam. Tünelin çıkışında birini daha indirdik. Yalnız var ya, yaya olarak gittiğinde bayağı uzun bir bölümmüş. Onu fark ettim. Yani o hızla tankla gelmiş olsak şimdi buralara çoktan geçmiş olurduk. Yani sırf yürüdüğümüzün yavaşlığından dolayı bu kadar uzun sürdü bu bölüm diye tahmin ediyorum. Ama orada bir tank sürüşte vesaire bir bug olduğunu, neden olduğunu anlayamadım yani. Neyse, sıkıntı yok. Bir tünele daha girdik ve bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Harika bir bölümdü. Tanklarla geçen bir bölüm oldu. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde tank sürerek ilerlememiz gerekiyor bu bölümde ama hani tankı süremedik. Bug var. O yüzden biz de yavaş yavaş yürüye yürüye geldik. Bazuka ile geldik. Bu bölümde böyleydi. Bakalım diğer bölümde, yani şu an geçtiğimiz bölümde bizleri neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler.